Merhaba arkadaşlar, bugün elma kurutacağım. Bir tane elmayı ince ince doğradım ve yağlı kağıdın arasına yerleştirdim. Peteklerin üzerinde kurutacağım bunları. Kalorifer peteklerine koyacağım. Kağıtlar uçuşmasın diye de küçük mandallar tutturdum kenarında. Ve peteklerin üzerine yerleştirdim. Bu şekilde ilk defa elma kurutacağım. Bakalım sonucunu merakla bekliyorum. Ve arkadaşlar elmalarım kurudu. Şöyle bir bakalım. 3 gün içerisinde kurudu. Ben 4 gün tuttum iyice nemini alsın diye. Elma kuruları yenmeye hazır arkadaşlar. Benim fırınımın da kurutma özelliği var fakat 8 ila 10 saat arasında sürüyor. Bu yüzden hiç kalkışmadım bile. Yazın balkonda kuruttum. Terasta açık havada kurutmuştum elmaları. Şimdi de bu petekleri keşfetmem iyi oldu. Bir dahakine de portakal deneyeceğim. Onu kurutacağım. Bundan sonra peteklerin üzeri hiç boş kalmayacak herhalde.